Bizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Şimdi bizim şu ben şimdi bugün at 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 ne ya konuşmayı unut. At evcilleştireceğim de. Evet. Şu odun odun lan. Dur. on dokuz sekiz altı. Tamam. Benim bir tane çit yapmam lazım. Ana! Anne! Anne! Yapayım mı lan? Hadi yaptım hayvanı. Vallahi bir de çıkmazsa alırım ya. Harbiden çıkmadı. Bir de odun lazımmış. Vay! Gerizekalı oyun. Harbiden bu oyun gerizekalı. Oğlum be- benim benim bir tane ağaç bulmam lazım. Benim yakınımda bile ağaç yok. Bir de tüm ağaçları ben şey yapmadım zaten. Bir de gereksiz ben buradan bazen şey canım gidiyor. Bir de şu ateşten dolayı. Tamam ben ben şu ta uz uzaklara doğru gidip oradan ağaç keseceğim. Sonra burada buraya gideceğim. He. Çok uzun sürdü vallahi. Ama güzel bir yer bulabildim. Hop hop. En son bizim evimiz yoktu. Yani ev ev bulmaya çalışmıştık. Bu sefer ben ben kendimi çok geliştirdim. Ben bir içeriği gezdireyim size de şu odunlar gerizekalı oyun odunları da alak bir. Evet, al. Şimdi lan ev gözükmüyor. Heh. Bir anda korktum evi bulamayacağım diye. Aslında bulardım da. Bir çiçeklere bak. Şu aralarda çok korkuyorum. Şimdi beni sokarsa direkt zehir basıyor, bir de ölüyorum direkt. Yani o, onlar çok tehlikeli. Tam zo zombi de çok tehlikeli yani. Ö ölebilir ha. Ben çit yapabiliyor muyum? Allah'ım. Oha. Ha, ha dur dur dur. Unuttum ya. Lan. Oyun çok pis kasıyor. Oyun Bum. Bum bum benim kız benim. Lan. Odunumu verin. Bana odunumu verin. Şimpanzini bananini. One one. Oha oğlum, ben bir tane alacaktım. Gitmiş üç tane almış. Neyse. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum ben mal mıyım? Neden böyle yapıyorum? Kır kır kır. Aha. Benim bir karakterim. Lan benim karakter neden Alex? Lan Alex diyorum. Neden Bobby? Be. At var mı lan? At. At buluyorum bana. Bana bir at verin. Bana at lazım. Lan at yok. Harbiden at yok. Ana. Bazen bayağı bir at oluyordu da o yüzden diyor. Atlar Backrooms'a düştü galiba da. Harbiden yok. Zaten yavru çıksa da onları çiftleştirip ben çiftleştirdi değil, onlara almayacağım da onlar zaten onlardan da lan koşmaya basıyor mu? Gitmiyor. Ben nezardaydı. Oğlum oha! Açlık ne? Birazdan ben açlıktan öleceğim galiba. Yok arı, arı falan değil yani. Zombi falan değil. Bir de şu gerizekalı açlık. Eşek. Aşak. Ben eşek çiftleştireyim lan. Eşek sen e eme yer miydin lan? Yer mi? Dur. Seni ben... Oğlum yanlış yanlış yanlış. Ya vuruyorum, öldüreceğim sen şimdi seni. Harbiden ölecek bu.
Bağla. Gel seni ben, ben ne yapacağımı biliyorum. Gel gel. Gel sen. Ben neden buna elma yedirdim? Neyse eşek. Burada kalacaksın. Ya ben ben sanki eşi, eşeği verebiliyordum. Yani bunu takabiliyordum da hatırlıyorum sanki. De. Galiba ben at bulmam lazım. Yok lan, bu lamaymış. Lama olmasın bu? Lama. Lamaysa yandık işte. Lamayı bulmak imkansız. Yani öyle söyleyeyim. İmkansız harbiden. Aa, zombi. Zombi. Sabahın köründe uyan. Aha at. Ama elmamız yok bizim. Ee. Sen ben direkt şey yapabilir miyim at? Üzerine çık diyor. Yok bu lama. Anladık, lama. Lama galiba. Yok ya. Eşeği de binilmiyor. Bak. Bak yaptığı hareketlere bak. Ben sen, sen o kadar besledim. Sen bir bok da yapmıyorsun ya. Oğlum benim bir tane sürme şeyim lazım iş ya. Harbiden lazım. At lazım falan bir şeyler lazım. Oğlum domuz muydu lan bu? Acaba? Bu ne lan? Hani ya? Küçücük eşek. Şuradan biraz da şey şey belki ağaçtan şu yaprakları kır, kırarsam şey elma düşer. Çünkü bazen öyle oluyor yani. De. Hadi be çık lan. Sen ne bir lan ne çıktı mı? Çık. Çık hadi öleceğim artık, çık. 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 Çıkmış mı? Şuraya bakayım. Hmm, çıkmış mı? Acaba çıktı mı? Sizi öldürmeyeceğim. Çıktı mı acaba? Dur ben sana deneyeyim bir. Sen de olursa tamam.
Yok olmuyor. Harbiden bittik biz. Lama. Biz bir tane lama bulmamız lazım kardeş ya. Lan acaba acaba şöyle bir topraktan yolu yapabilir miyim lan? Acaba. Acaba buraya buraya bir tane lama gelirse yaşadık biz. Lan ben yanlışını yapmışım, Allah belanı. Ya ben kendi beynimiz yani ya. Of, yanlışını yapmışım. Bana ne neredeydi? Nerede o? Ona bakacağım bir. Gerçeği neymiş? Havuç şey yapma yapacağım yapmam lazımmış. De o nerede lan, bakacağım bir. Harbiden gerizekalıyım galiba ben. Aklıma bir şey geldi ama. Bunu böyle yapmak istemezdim. Hileyle. <laughs> Buydu sanki. Karakteri değiştir. Aa, karakter oluşur. Gövde. Tamam. Ya bu ne ama? Dumble dumble bu. Oy. Kola bak. Benim şöyle bir dem demir şey olsun ya. Böyle güzel. Tarz. Üstler. Oğlum sen kızsın. Bu ne? Hani ceketini falan değiştiremiyor muyuz? Ben babayı yap yapayım vallahi. Değiştireceğim. Giyeceğim. Sen erkek yapabilir miyiz? Acaba? Allah'ım inşallah çarpılmayız. Kullan dedim.
Karakter düzenle. Tarz. Üstler. Tamam. Üstleri de şöyle yapsak. Tamam. Saçlar. Saçları yapabiliyor muyuz? Heh, işte bu. Ama bayağı bir kız şeyi var. Şu o asla. Bu olmaz sanki. Tamam, başka bir çare yok. Bu, bunu yapacağız da. Biz bunu boyatacağız yani. Onu unutmayak. Yoksa olmaz. Tamam. Oldu. Şimdi tarz diyek. Ayakkabılar. Sırt. Gözlük. Gözlük takak. Hiçbir şey yokmuş. Tamam geç. Tamam. Ayakkabılar diyor da sıç eşyalar. Hiçbir şey. Atlar. Ha, atları değiştir de. Nasıl bu? Bu da asla. Bu tamam, okey. Buna okeyim. Tamam, okey. Kullan. Steve'in pantolonu. Bunu kullandık da. Ceket. Cekete bakacağım da ben. Bir ceket. Bu ceket olmasın ya. Ceket olmasın. Yok değil. Heh, iyi oldu böyle. Tam erkek erkek oldu da. Eldiven. Oy, tam oldu. Bu çok iyi. Bir de gövde diye bir şeyler var. Gö gözler böyle olsun, evet. Bir de şöyle kara baksın. Ee. Tam oldu. Mavi ol, kırmızı olsun, kırmızı. Kırmızı tam böyle kızgın bakış yani. Tamam, tam oldu bu. Olmadı da. Giyim. Giyimler olmaz. Şapka mı? Şapka yok, olmuyor. Şapka yok.
Eldivenler olmaz. Bir ayakkabılara bakak ya. Oo. Bu olmaz. Yok diye. Böyle olmuş, yok. Bu Steve'in ayakkabıları tamam. Evet, bitti. Bu artık benim. Dur. Çek şunu. Resmen. Ama oğlum çok harika oldu. Harika. Ben bunu on üzerinden on. Tamam. Tamam, biz en son bir şeye bakıyorduk. Tamam, bu ne yapıyor? Ne yapıyor benim ya yastığımda? Bak şöyle. De. Bunu hiçbir hiçbir şey yapamay a a a yüz Rus. De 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 de. Bum bum bini guzili. Bum bum bini guzili. La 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 bukadila bakala cappuccino cappuccino cappuccino. Ah, li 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 bum bum bini. Lan benim oltam nerede? Oltam, oltamdan bir, bir balık top alayım. Ama bu olta kırılır. Lan gece mi olmuş? Ana gece olmuş. O oltamla uyuyorum ya. Bu kadar bu kadar da değil ya. Tüm zombiler yanıyor mudur? Oha. Şuna baksan sa- sanki al şunu. Şuradan ben tutayım vallahi. Bak. Geliyorsa çekeceğim. Hayır.
Ne çıktı lan? Ok çıktı. Ya güç. Oha. Oha. Lan bir anda balık çıktı sandım ya. Oğlum biz böyle, böyle rahatız o zaman böyle şeyler çıkarsa. Lan bu arada aha balık çıktı. Bir tane daha balık. Balon balığı çıkarsa direkt atıyorum. Balık mı çıktı? Ama lan. Ha. Envanter dolu. Ben şunu şöyle atmayayım atmayayım. Oha. Çok iyi. Alabiliyorum. Hemen bir envanterimi boşaltayım da. Bu sefer ne atak? Ya şunları atak, bunlar işe yaramıyor. Hatta denize atak. Biraz bekleyip gider bu. Zaten de. Onun bir anda çıkmasın ha. Balık tutarken. Tamam gitti. Ben bu oltayla onu şunları çeker miyim lan? Gelmiyor şu an. Geliyor. Geldi. Aha. Ama bir değerli bir eşya versin. Ya. Nasıl? Direkt çıkacak. Amara. Amara. Zombi. Zombi eti çıktı, Allah belanı. Ben neden bunları atmıyorum ki? At. Anne.
Bir şey oldu da şimdi. Tamam. Tekrar Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Buradan güzel bir şey çıkar. Geliyor, geliyor. Geldi. Balık. Tam bu sefer aç. Açlığımız iyi ya. Balık. Yöntemi çözdüm derken. Ha. Evet. Ben bu balıkları pişirip yerim. Tamam balık. Bir eşya gelsin ya. Hadi hadi. Hadi üzmezsin sen. Hadi hadi. Gel. Yok gelmedi. Hiç bir tane bile gelmedi. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Gelmedi hiç. Sekiz tane balığımız var. Şey gelmiş şey gelmiş. Bile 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 bile. Bal lamandık lamandık lamaki. Lan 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 lan. Lan takas. Dur senle de bir, bir takas yapayım hadi hadi. Gel. Gel lan. Çok özür dilerim kanka. Çok özür dilerim çok. Yani ben öyle bir şey yapmak istemezdim ka ya. Allah belanı. Rezil olduk rezil. Rezil. Ah Maran. Bizim eşek de buraya geldi. Mal gibi. Abicim çok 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 özür dileriz. Ben şöyle bir sizle takas yapmak isterim de. Ben oğlum takas yapamıyorum. Mal oldu oyun. Ben takas yapmak istiyorum. Ya vuracağım şimdi. Allah. Çarpılacaktık ya. Sen de eşek git be. Ben bunlardan bir tanesini alabiliyor muyum? Bağla falan. Çıkar mı? Çıkmıyor. Kola diye bir şey mi çıktı? Bağla. Haha. Aha. Haydi bakayım. Yaptık galiba. Hop gel gel gel. Gel koçum gel gel. Gel buraya koçum gel. Tamam. Birini çık dersen.
Lan ben sana deme demeyeceğim. Senin üstüne. Çıkamıyorum galiba. Sen niye geldin lan? Geri mi istemeye geldin korkak? Ana yumurta. At. Bir şey çıkmadı. <laughs> Öyle öylesine canım atmak istedi. Ana çıktı. Aa, aa, ne oluyor lan? E, sen de mi lan? Lan? Aa sen ne de? Dur ben sen sen de takas bağlayacak mı? Ya dur be. Dur bir lan. Takas. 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 Aha. Aha. Sana uhunu sıkacağım. Seninler, seninkiler de sanki bir, bir şey yapmıyormuş. Onlar benim vurdu. Kuru. Aha. Oh be. Harbiden bu. Lan sen mal mısın lan? Neler satıyorsun oğlum? Bak bak bak. Şimdi gerizekalıya bak, dolandırıcı. Şimdi bir zümrüte bir çiçek. Bir zümrüte bir çiçek. Bir zümrüte mant mantar. Bizim beş zümrüte de balon balığı. Bir su kovası. Tam beş zümrüte on, tam ona inandım da. Yok daha neler ya. Ben bir tane daha çit yapabiliyor muyum? Yeah. Çit. Bir tane daha çit. Koy şunu. Gel lan. Seni bağlayalım. Sen de artık bendensin. Gelin siz evlenin ya da Allah Allah. Ay! Tükürecek mi? Ana tükürmedi. Ha! Ay öldürmeyeyim. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla harbiden harbiden harbiden. Oh be. Sen şuna gel. Ha. Tamam. Ben size şimdi bir şey yapmayı deneyeceğim de. Aman inşallah olur. Siz ne yersiniz lan? Sizinki. Uy. Beyazlıyı bilmeyeceğim sana. Bin, bin diyor. Bin, bin yen süt. Ben bunun sayesinde yapabiliyor muyum gerçekten? Binirim. Yeee. Sen şimdi gider miydin?
Lan benim bunun ipi mi koptu? Bunun ipi kopmuş. İpi nerede? İpi gelsin bana. İp ip. Aldım galiba ipi. Evet, bendeymiş. Bak sen çok kaçaksın ya. Sen harbiden çok kaçaksın. Valla. Gidin şuraya, Allah belanı. Belanızı. Siz, siz, sizin çıktı mı lan bu? Çok korktum vallahi, çıktı işte. Ben sizle ilgili ilgileneceğim. Lan zombiler. Hı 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 hı. Ne oldu lan? Damarların gitti. Allah bey beyinsiz. Allah a, a. Zaten bu harbiden beyinsiz lan bu. Bu beyinsiz bile değil. Dolandırıcı lan bu. Harbiden dolandırıcı bu yani. Tavuk, tavuk, tavukları pişirmişim. Akşama çarşıya göndermişim. Biz de şık olduk. Şöyle bakın bakın. Oy. Tamam, siz burada kalın. Bu sefer yani şey bir tane söyleyeceğim şey bir şey bulmaya bulmaya çalıştım ama bulamadım yani. Zordu bulmam. O yüzden yani böyle böyle yaptık. En azından iki lama bulduk. Bu lama, lamaları da icabına bakacağım derken ya ben bu lamaları aslında bu lamaları neden bilemiyorum. Ne oluyor lan? Korktum yani. Neyse. Biz videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.